Merhabalar dostlarım, Fold'un kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Senpai GG uygulamasından ve gelen güncel değişikliklerden bahsediyor olacağım. Güncellemelere geçmeden önce sizlere Senpai uygulamasından bahsetmem gerekirse kendisi oyun başlamadan, oyun esnasında ve oyun sonunda sizlere koştuk eden yapay zeka destekli LOL yardımcı programı. Program sayesinde güncellenen pregame kısmı ile maçlarınız başlamadan önce kendi takım arkadaşlarınızın ve rakip takım oyuncularının geçmiş maçlardaki performanslarını ve oynadıkları oyunlardaki kazanma oranlarını görebilir Yine bu ekran üzerinde metadaki en güçlü pikleri kazanma yüzleriyle koridor bazında tespit edebilirsiniz. Dilerseniz rakip takımın almış olduğu pick'e göre counter tercihleri de alabilirsiniz. Counter eşleşmeye çıksanız dahi daha rahat bir oyun geçirme şansı elde edebilirsiniz. Bununla da kalmayıp seçmiş olduğunuz şampiyonun en son hangi profesyonel oyuncu tarafından oynandığını görüp en yaygın veya kazanma oranı en yüksek buildleri görüp onun maç içerisinde kullanmış olduğu bu buildi kendi oyunlarınıza aktarıp yetenek ağacı gelişimini ve eşya tercihlerinde erken, orta ve geç oyun bazında görebilirsiniz. Özellikle halen sezon 11 değişikliklerine adapte olamadıysanız ve match göre hangi eşyaların daha verimli olduğunu bilmiyorsanız bu özellik çok fazla işinize yarayacaktır. Yeni eklenen Duo kısmı ile dilediğiniz sunucuda dilediğiniz ligde ve koridorda oynayan bir başka Senpai uygulamasını kullanan oyuncuyu bularak onunla iletişime geçmenizi ve ortaklaşa oyun oynama keyfini kolaylaştırmanızı sağlıyor. Özellikle tek oynuyorsanız ve tek oynayıp lig atlamamaktan bıktıysanız bu özellik sayesinde lig atlama fırsatı elde edebilirsiniz. Senpai'nin sunmuş olduğu bir diğer özellik ise challenge'lar kısmı ile geliyor. Uygulama kısmından challenge'lara tıkladığınızda karşınıza çıkan herhangi bir challenge'a gelip kazanım şartlarını yerine getirdikten sonra çeşitli ödüller kazanabilir. Liderlik tablosuna isminizi yazdırdıktan sonra düzenli olarak yapılacak challenge'larla oynadığınız oyunların bir amacı olmasını sağlayabilirsiniz. Bu challenge'lara katılım tamamen ücretsiz, katılmak için uygulamayı masaüstüne indirmeniz yeterli olacak ve dilediğiniz kadar challenge'a aynı anda herhangi bir koşul olmadan katılabileceksiniz. Taktik savaşları kısmı ile eğer taktik savaşlarında hangi eşyaların hangi eşyalarla kombineli çalıştığını, sinerjisi olan kompozisyonları, hangi eşyanın hangi karakterde daha verimli olduğunu eşyaların açıklamalı özellikleri ile öğrenebilirsiniz. Dilerseniz şampiyonlar kısmından her karakteri tek tek tıklayarak özelliklerini, niteliklerini, temel eşyalarını ve sınıf sinerjilerini keşfedip taktik savaşlarını öğrenmek, kendinizi daha da geliştirmek ve bu konuda bilgi sahibi olmak için kullanabilirsiniz. Dilerseniz istediğiniz bir oyuncunun profilini de aratarak onun istatistiklerini görebilir hatta kendinizle kıyaslayabilirsiniz. Şampiyonlar sekmesiyle oyama içerisinde istediğiniz şampiyonun kazanma yüzelerini, hangi zorluk seviyesinde olduklarını, yetenek dizilimini, hangi eşya ve rün tercihleriyle oynandıklarını tek tıkla öğrenebilir, ilgili karakterle ilgili rehber videoları izleyip karakterin yeteneklerini tek tek videolu olarak görebilir ve en önemli özelliklerinden biri olan karakterin tüm kombalarını ve hızlı ipuçlarıyla karakterden nasıl daha fazla verim çıkarabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Karakterin karşısında güçlü olan veya güçsüz olan pikleri de bu arayüz üzerinden bulabildiğiniz gibi, dilediğiniz şampiyonu seçerek şampiyonunuzun o şampiyona karşı nasıl oynanması gerektiğini de buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda karakterin oynanma yüzdesini ve banlanma yüzdesini de yamalarla kıyaslayarak, dilerseniz de karakter için özel koşul fırsatlarından faydalanabilirsiniz. Her yama güncellenen tier list sayesinde her koridor için metanın S, A ve B tier karakterlerini görebilir. Metadaki en güçlü karakteri oynayarak daha hızlı ve daha garantili katlama fırsatı elde edebilirsiniz aynı zamanda şampiyon zorluk sıralamasına göre de yine o güçlü karakterler arasından oynaması en kolay karakterinize kolaylıkla bulabilirsiniz. Maç bazında analiz yapmak için güncellenen arayüzü sayesinde sonlanan maçınızın ardından maç boyunca yapmış olduğunuz hatalı ve doğru hamleleri açıklayıcı bir metinle görebilir. O maç boyunca takımınızda ve rakip takımda bulunan oyuncuların performanslarını bulabilirsiniz. Aynı zamanda yine sizin ve rakip takımın eşya ve renk de buradan takip edebilirsiniz. Eğer kendinizi oyun bilgisi konusunda yetersiz hissediyorsanız uygulamanın içerisinde bulunan video sayfasından Dilar profesyonel oyuncu Dilar yüksek elo bir oyuncuyu seçerek oynadığı karakterin istediğiniz koridordaki halini bulup o rol ile ilgili videoyu izleyerek bilmediğiniz taktikleri öğrenebilir görüş alma, baskın atma, harita takibi gibi konulardaki eksiklerinizi kapatabilir, yükselme şansınızı arttırabilirsiniz. Eğer bu da bana yetmedi, ben hem oyun bilgimi arttırmak hem de performansımı arttırmak istiyorum diyorsanız, izleyerek değil bir şeyleri oyun bazlı yapmak ve bu kadar profesyonel oynamak istiyorum diyorsanız, canlı koştuk sisteminden faydalanabilir, odaklanmak istediğiniz sorunları koçunuzla bir araya gelip, oturumunuza başlayıp şampiyon olma yolunda ilerleyebilirsiniz. Performans takibi özelliğiyle dakika başına minyon, altın, hasar ve en önemlisi rotasyon skorlarınızı görüp bunları diğer profesyonel oyuncularla kıyaslayabilir olmanız gereken asıl bilgi yapay zeka sistemiyle görüp kendinizi nasıl ve ne konuda geliştireceğinizi öğrenebilirsiniz. Performans grafiği ile hangi şampiyonla daha yüksek puanlara ulaştığınızı takip ederek düşük puanlı karakterlere yoğunlaşabilir ya da yüksek puana ulaştığınız karakterle lig atlama konusunda avantaj sağlayabilirsiniz. Son bir yıl içerisinde oynamış olduğum tüm oyunları Senpai JJ'nin bana sunmuş olduğu ürünlerden bu karşılaşmalar için en verimli olan profesörer oyuncununkini seçip koridor aşamasını kazanıp yine uygulamanın seçmiş olduğum profesörer oyuncunun eşya dizilimiyle birleşmesi sonucu güncellenen eşya değişiklikleri konusunda hiç zorluk çekmeden yeni sezona adapte oldum ve kusursuz bir şekilde oyunlarımı kazanmayı başardım. Sadece League of Legends değil, taktik savaşları, Valorant ve Dota gibi oyunlarda da profesyonel destek sunduğunu da hatırlatmak isterim. Oyun becerisi ve oyun bilgisinin birleşimiyle sezon 11'de oyunlarınızı taşıyabilir, kendi gelişiminizi profesyonel düzeye çıkarabilirsiniz. Uygulamanın kesinlikle ücretsiz ve ban riski taşımadığını da eklemek isterim. Sempa EGC'ye güncel tanıtım videomuz bu şekildeydi dostlarım. Uygulamaya güncellemeler geldikçe sizlerle paylaşmaya ve detaylıca bahsetmeye devam ediyor olacağım. Tamamıyla Türk geliştiriciler tarafından yapıldığını ve destek olunması için elinizden geleni yapmanız gerektiğini de belirtirim. Devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Tekrardan görüşünceye dek hoşçakalın.